Merhabalar. yedi Temmuz iki bin yirmi beş yılında, yani bugün seksen dört yıl sonra Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Uranüs ani beklenmedik olayları anlatır. Son yedi ve sekiz yıla yakın bir zamandır Boğa, Akrep ve Kova, e, Aslan burçları hayatında çok köklü değişimlere maruz kaldı. Ani beklenmedik öyle olaylar oldu ki belki rüyalarında bile görmedikleri şeylerle karşı karşıya kaldılar. Şu anda sıra artık İkizler, Başak, Balık ve Yay burçlarında. Ee, yedi Temmuz iki bin yirmi beş, sekiz Kasım iki bin yirmi beş arası sizin hayatlarınızda neyi yaşayacağınıza dair küçük küçük, e, fragmanlar gösterecek. yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı tarihinden itibaren tamamen İkizler Burcu'na yerleşecek. Önünüzdeki yedi sekiz yıllık dönemde, e, hayatlarınızda çok köklü değişimleri sağlayacak. Daha önce Uranüs İkizler Burcu'ndayken neler olmuş dünya tarihinde? Elektrikli telgraf dünya genelinde çok yayılmaya başlamış. A B D'nin ekonomisi çok fazla güçlenmiş. Ee, Avrupa'nın ekonomisini güçlendirmeye çalışmışlar. E, iki bin yirmi beş iki bin otuz iki yılları arasında Uranüs İkizler'de seyahat edecek. Zeka, bilgi, veri çok önemli olacak. Bunlar ani beklenmedik bir şekilde hayatlarımıza girecek. Ee, Uranüs İkizler'de ekonomide çok fazla belirsizlikler yaşatabilir. Ee, bilgiye ulaşmak çok zor, zor olabilir. Ee, yeni teknoloji, enerji kaynakları bulunacak. Ee, teknolojide ani gelişmeler çok fazla olacak. Uranüs İkizler Burcu'nda, e, her geçtiğinde önemli gelişmeler olmuş. Mesela ilk matbaa çıkışı olmuş, ilk elektronik bilgisayar, e, yapılmış, okuma yazma oranı çok olmuş, atom bombası kullanılmış, uzayla ilgili gelişmeler yaşanmış, U F O'lar, U F O'lardan ilk defa bahsedilmiş, U F O'larla ilgili ol-, gü-, gündemler olmuş. Ee, ilk mobil telsiz, e, konusunda gelişmeler yaşanmış. Ee, onun dışında Uranüs İkizler'de şu anda yaşayacağımız dönemde belki yapay zeka, e, öğrenme, bilgi, e, çok fazla gelişecek. E, bilgi, veri çok önemli olacak. İkizler Burcu'ndaki Uranüs seyahatine neye dikkat etmeliyiz? Bilgi çok fazla çabuk yayılacak. Hem doğru bilgi çok fazla yayılacak, hem yanlış bilgi. Aslında bir şey du- duyduğumuz zaman ilk önce bir durup kaynağına iyice bakmamız gerekiyor. O kadar doğruymuş gibi bazı şeyleri duyacağız ki bir bakacağız, hayır öyle bir şey yok. Ya da, e, çok yanlış bir şey duyacağız ama tam tersi Onun tam tersi doğru olanı öğreneceğiz e, arkasından. Uranüs hayatlarımıza ani beklenmedik durumları yaşatacak hepimize. Ee, bizim doğum haritalarımızda İkizler Burcu hangi evi temsil ediyorsa o evin konularında önümüzdeki yedi sekiz yıl bunlar kadersel etkilerdir. Bunlardan kaçamayız. Öyle bir hayatlarımıza girer ki onu engelleme gücümüz yok. Ani, beklenmedik şok olaylar. Bu ilk önce belki olumlu gelir, arkasından bambaşka bir yola evrilebilir bu olaylar. Ee, Uranüs İkizler hepimize güzellikler getirsin, sevgiler getirsin.